Yakın dönemlerin planları konuşuldu. Erzurum'da turizmi daha da geliştirmek için kollar sıvanacak. Dedeman büyük projeler için düğmeye basıyor. Erzurum'da Palandöken bölgesinin ilk yatırımcısı olan Dedeman aracılığıyla Dedeman Otel'de basın toplantısı düzenlendi. Kış turizminde daha da ileriye doğru gitmek için planlar konuşuldu. Toplantı, bölgedeki gazeteciler ve turizm sektörünün önde gelen isimlerinin katılımıyla kahvaltı eşliğinde gerçekleştirildi. Toplantıda Palandöken'in geleceği ve yeni yatırımlar hakkında detaylı açıklamalar yapıldı.
Çok önemli projeler yapmak istiyorum. Onu da şimdiden söyleyeyim yani. Hani öyle bir şey yapmak istiyorum ki belediyede de konuşacağız tabii. Böyle dışarıda kar yağarken siz içeride yüzebileceğiniz üstü cam bir havuz. İçeriden ve dışarıdan rahatlıkla gir çık, istediğin yerde yüz. Toprağın altına girip hemen bunun altında böyle bir eğlence merkezi, Müzik, ses, insanlar dinlenmek istediklerinde akşama kadar kayak yapmış, yorulmuş, rahatsız olmasınlar diye.
Ses.
Bunları yaptıktan sonra burası yazın da çalışacak inşallah.
Dedeman grubunun bölgede gerçekleştirdiği yatırımlar hem yerel ekonomiye hem de Erzurum'un turizm sektörüne katkı sağlamaya devam ediyor. Dedeman Otel Yönetim Kurulu Başkanı Ergün Demiray, yılbaşında da otellerin dolacağını söyleyerek bu sene erken kar yağışının da faydalı olduğunu belirtti.
Yılbaşında otellerin dolacağını öngörüyoruz. Herhangi bir problem görmüyoruz çünkü kar gerçekten bereketiyle geldi. Geçen yıl biliyorsunuz Ocak'ta bile kar yoktu doğru dürüst yani. Ondan evvelki yıl özellikle. Oteller doluyor. Talep çok yüksek. Hiçbir kayıp yok. Biz onlara da çok kontrol ediyoruz. Hani geçen yıla göre bir ivme kaybı var mı diye.
Toplantıda kış turizm yoğunluğunu etkileyen engellere de değinildi.
En büyük problem Rusya. Ukrayna Savaşı. Orası bizi bayağı bir yordu. Oradan insanlar geliyordu. Onlar gelmiyor. İran pazarı çok sıkıntılı. Çok ucuza gelmeye çalışıyorlar. O da çok kabul edilebilir değil. Ama orası da önemli bir pazar. Orayı da göz ardı etmememek lazım. Irak yavaş yavaş hareketlenir. İnşallah Suriye'de de her şey düzelir. Komşularımızda biz problem istemiyoruz. Palandöken özelinde de İran pazarı ile Rus pazarının çok önemli etkileri var. Onu da göz ardı etmeyelim.